Kalp yalan söylemez. Ama ayarı bozulursa, yani o söylüyor yapmıyorsun, söylüyor yapmıyorsun, söylüyor yapmıyorsun. Bilmelisin ki gün gelecek bu ses kısılacak, kısılacak, kısılacak ve sonra sen artık onu duyamayacaksın. Araya Cenab-ı Hak bir engel koydu mu kişinin kalbiyle irtibatı kesilir. Bir müddet sonra bu kalp mühürlenir. Ama mühürlenene kadar epey bir arada süreç var. İlk başta ameller kalbe istediği gibi olmazsa, ameller yanlış olursa, ameller yanlış kalp doğruyu söylüyor. Ameller yanlış kalp doğruyu söylüyor. Ya arada tövbe gelir, ameller düzelir, kalbin dediği doğruya uygun hale gelir ya da ameller yanlış devam ederse, ameller yanlış, ameller yanlış, yavaş yavaş kalp de yanlış söylemeye başlar. Cenab-ı Hak diyor ki فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Onlar eğriltince Allah Azze ve Celle kalplerini eğriltti. Şimdi artık kalp de yanlış söylüyor. Amel yanlış, kalp de yanlış. Amel yanlış, kalp de yanlış. Bu kimseler diyorlar ki kuş kadar hafifledim ya. Ben eskiden benim de böyle dinle minle ilişkim vardı. Ben de bazen merakım vardı. Ha, o zamanlar dert ederdim biraz ama şimdi tabii çok okuduk. İşte bilmem Karl okuduk, Marx okuduk, bilmem ne böyle bir şeyler okumuş. Şimdi kuş kadar hafifledim diyor. Yok öyle bir derdim diyor. Yani Allah yok, din yalan. Ne, nasıl ortaya çıkmışız? Evrimle kardeşim. Evrimle bak, evrim. Dolayısıyla ben rahatladım diyor. Öyle bir derdim yok. Bu anla ki artık içeriden gelen ses ya kısılmış ya da mühürlenmiş. Artık bir tedirginlik, bir kaygı yok. Öyle olmasa bunların öyle yaşlılarından öyle adavet sahibi din düşmanları çıkıyor ki akla ziyan. Diyorsunuz ki adamın bir ayağı çukurda, gider ayak son mücadelesini yapıyor Allah'ın dinine karşı. Bunun mühürlenmiş ki içinden hiçbir kaygı duymuyor. Allah Azze ve Celle'nin adaleti. Eğer kişi öğüt alacağı dönemde öğüt almayarak hoyratça Cenab-ı Hakk'ın bütün nimetlerini teperse bir müddet sonra Cenab-ı Hak onun şeyini kapatır. Bu artık o gün itibariyle ölmüş gibidir. Bundan sonra yaşadığı zamanın bir kıymeti yok. Cenab-ı Hak o kalan ekstra süreyi diyor hayır sanmasınlar, günahlarını kabartsınlar diye veriyoruz. O şeyi geçmiş. Bu ömür dediğimiz ve içerisinde kulun hidayete dönebilme imkanı bulunan dönemi artık kapatmış. اَوَلَمْ نُعَمِّرُكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ. Öğüt alacak kişinin öğüt alacağı kadar bir ömür. O bittiğinde kişi ya ölür ya da bir müddet daha bazı yaptığı işlerin karşılığını dünyada yaşamak. يُرِيدُ اللّٰهُ اَلَّا يَجْعَلَ لَهُمْ حَظًّا فِي الْآخِرَةِ. Ahiretten yana bir hazzı kalmasın diye bir miktar böyle nebati bir hayat yaşar ve ondan sonra ölür. Dolayısıyla bizim kalbimizin bize her zaman hakikati söyleyeceğinin bir garantisi yok. Biz kötü ameller ile kalbimizle aramızdaki makası uzun süre böyle götürdüğümüzde yakın zamanda tövbe edip Cenab-ı Hakk'a bizi ıslah etmesi için mağfiret dilemediğimizde bu sefer kalbe de sirayet etmeye başlar o kötülükler ve kalbi eğritmeye, bozmaya başlar. Sonrasında kişi çıkmaz sokağa girip bir daha geri dönme ihtimalini ve imkanını kaybedebilir. Bundan Allah Azze ve Celle'ye sığınırız.